Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tıramısu tarifi paylaşacağım. iki buçuk su bardağı sütümü tencereye koydum. İçine iki yemek kaşığı şeker ekledim. iki yemek kaşığı un, bir adet yumurta. Ocağımızın altını açalım. Pişirmeye başlayalım. Yavaş yavaş kıvam alacaktır. Karıştırmaya, sık sık karıştırmaya özen gösterin. Kıvam aldığı zaman bir paket vanilyamızı ekleyelim. Devam ediyoruz. En son bir paket labnemiz kaldı. Onu da eklediğimiz zaman muhallebimiz hazır demektir. Çok kolay, çok pratik bir tatlı tarifi. Kesin tarif, bardak ölçülerini sizinle açıklamamda paylaşacağım. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Labnemizi ekleyelim ve ocağımızın altını kapatalım. Şimdi bu karışımı blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirmek pürüzsüz bir muhallebi kıvamı elde etmek için çok önemli. En az bir beş dakika blenderdan geçirin arkadaşlar. Şimdi kuplarımızı çıkaralım. İçine kedi dili bisküvilerimizi kahveli suyumuzla ıslattıktan sonra dizelim. Gördüğünüz gibi şık bir sunum olacak. Aynı zamanda misafirinize e, yapmanız için de gayet kolay ve şık bir tatlı. Muhallebimizi ekleyelim. Üzerine gene kedi dili bisküvilerimizi ıslatıp koyuyoruz. Üstünü muhallebimizle kaplayalım. En son kakaomuzu üzerine serperek tatlımızı bitirelim. Gördüğünüz gibi çok şık, çok pratik, lezzetine doyum olmayan tiramisu'muz hazır. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve gönderiyi beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.